Bakara 54 Kırık Meal. Ve iz gâle, ve ey Beni İsrail dediği vakti hatırlayın. Kim? Musa. Musa aleyhisselam kime? Li kavmihi, kavmine, yani buzağıya tapan milletine. Ne dediği vakit? Ya kavmi, ey benim kavmim, innakum, muhakkak siz, zalemtüm, zulmettiniz. Kime? Enfusekum, nefislerinize, yani kendinize yazık ettiniz. Ne sebebiyle? Bi ittihazikumu, ittihaz etmeniz, yani ilah tutmanızla neyi? El-icle, o buzayı. Fetubu, bu sebeple hemen tövbe edin, dönün kime? İla bariukum, yaratıcınıza. Faktulu, hemen öldürün. Kimleri? Enfusekum, nefislerinizi, kendilerinizi. Zalikum, sizin kendi nefsinizi öldürerek tövbe etmeniz nedir? Hayrun, daha hayırlıdır. Kim için? Lekum, sizin için. Kim indinde? İnde bariukum, yaratıcınız katında, indinde. İşte Musa aleyhisselam böyle demiş. Siz de emrolunduğunuzu yapmıştınız da fetabe, yaratıcınız da rücu etmişti, dönmüştü kime? Aleykum, size, yani tövbenizi kabul etmişti. İnnehu, muhakkak o, Allah, hüve, ancak o, ettevvabu, mübalağayla son derece tövbeleri kabul edicidir. Daha er-rahimu, ziyade merhamet edicidir. Yani kullarına acıyıcıdır. Ve iz gâle Musa li kavmihi ya kavmi innekum zalemtum enfusakum bi ittihâzikumul icle fetubu ila bari'ikum faktulu enfusakum zalikum hayrun lekum inde bari'ikum fetâbe aleykum innehu huvet-tevvâbur rahim. Ve ey Beni İsrail, hani Musa aleyhisselam kavmine, ey kavmim, muhakkak siz buzağı ilah tutmanız sebebiyle kendi nefislerinize zulmettiniz, yazık ettiniz. Binaenaleyh hemen sizi ayıp ve noksanlardan uzak olarak yaratanınıza dönün ve kendinizi öldürün. İşte bu tövbe edip kendinizi öldürmeniz yaratıcınız katında günaha ısrar ve devam etmenizden sizin için daha hayırlıdır demişti. Siz de emrolunanı yapınca o Bari Teala da tövbenizi kabul etmişti. Zira şüphesiz o, ancak o günahkarları tövbeye muvaffak edip tövbeleri pek çok kabul edici ve emre itaat edenlere ziyade acıyıcıdır.
Kendinizi öldürün emrinin manası bazınız bazınızı, birbirinizi öldürün demektir. Musa aleyhisselam onlara birbirlerini öldürmelerini emredince onlar biz Allah'ın emrine sabredeceğiz dediler. Kenarlarda köşelerde oturdular. Onlara kim gözünü katiline uzatır veya eliyle ayağıyla kendini müdafaa ederse, kurtarmaya çalışırsa o mel'undur, lanet olunmuştur ve tövbesi reddolunmuştur buyuruldu. Kavim hançerlerini kuşandılar ve birbirlerine vurdular. Akrabalık bağlarından dolayı Allah'ın emrini yerine getiremediler. Musa aleyhisselama ne yapacağız dediler. O zaman Allah siyah bir bulut gönderdi. Bulut onları kuşatınca birbirlerini görmez oldular. Akşama kadar öldürme işi devam etti. Ölüm işi çoğalınca Musa ve Harun aleyhisselam dua ederek ağlayıp sızladılar ve Ya Rabbi Beni İsrail helak oldu, geri kalanları bağışla dediler. Cenab-ı Hak bulutu açtı ve tövbelerinin kabulünü haber vererek birbirlerini öldürmekten vazgeçmelerini emretti. Fakat Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edildiğine göre bu arada 70.000 kişi öldürüldü. Öldürülenler şehit oldular. Kalanların da günahları affedildi. Allah Musa aleyhisselama ben öldüreni de öldürüleni de cennete girdireceğim diye vahyetti. Bu rivayet öldürülenlerin buzağıya tapınma suçunu işleyenlerden olduğuna binaendir. Ona dayanmaktadır. Buna göre mücrimlerin, suçluların bazısı bazısını öldürmüştür. Diğer bir rivayete göre ise öldürenler Harun aleyhisselamla beraber buzağıya tapmamış olan 12.000 kişiydi. Nefisleri öldürmek suretiyle tövbe etmek bu ümmetten kaldırılmamıştır. Şu kadar var ki Beni İsrail kendilerini açıkça öldürdüler. Bu ümmetin tövbeleri ise içlerindeki nefislerini gizlice öldürmekledir. Zira manevi yolda atılan ilk adım Allah'ı kastetmek ve Allah için nefisten ayrılmaktır.